Arkadaşlar hepinize selamlar. Şimdi bize çok fazla gelen bir soru. İtalya'da bir öğrencinin aylık yaşam maliyeti ne kadar? Ee, Bununla ilgili e, bütün kalemleri paylaşacağız sizlerle. Şimdi ilk olarak kirayla başlayalım. Ya İtalya'da birçok bölgeden bölgeye değişmekle beraber en büyük kalem genelde kira arkadaşlar. Ee, yani bunun tabii ki yani bölgeden bölgeye, şehirden şehire kaldığınız işte odada mı kalıyorsunuz, ev içerisinde bir odada mı kalıyorsunuz ya da işte e, odayı mı paylaşıyorsunuz veya işte oda evde tek başınıza mı kalıyorsunuz yoksa yurtta mı kalıyorsunuz, yurtta bir odayı mı paylaşıyorsunuz? Ee, bölgeden bölgeye işte konfor düzeyine göre tabii ki fiyatları bunun değişiklik gösteriyor. Hani üç yüz euroya da e, bugün İtalya'da kalabilirsiniz, konaklayabilirsiniz. İşte bin yedi yüz bin sekiz yüz euroya da konaklayabilirsiniz. E, bu işte şehirden şehire kaldığınız oda mı işte tamamen veya işte evin tamamı buna göre değişiyor. Kirada yani nerelerde kalabilirsiniz? Evde kalabilirsiniz. E, evin bir odasında, yurtta kalabilirsiniz. E, yani değişiyor bu şekilde. Torino için ortalama bir fiyat söyleyecek olursam e, Torino'da ortalama oda kirası beş yüz altı yüz euro bandında. E, Milano'da belki biraz daha fazladır. Roma'da belki biraz daha fazladır. E, Bolonya'da yine bu civarlarda. E, işte Marche, Ancona bölgesinde daha uygun. Mesela Perugia'da daha uygun. E, onun haricinde İtalya'nın güneyinde birçok şehirde daha uygun. Tamamen şehirden şehire göre farklılık gösteriyor. Büyük şehirlerde ama ortalama e, oda kirası beş yüz altı yüz euro bandında diyebilirim. E, yurtta kalırsanız biraz daha tabii yurtta ekstra işte yurdun ortak alanlar oluyor. Ekstra e, işte spor salonu oluyor gibi bunların giderleri olabiliyor. İşte yurtlarında Torino için ortalama yedi yüz sekiz yüz euro diyebilirim ama İtalya genelinde ortalama konaklama masrafınız beş yüz altı yüz euro arası olacaktır. Bu dediğim rakamlar tabii ki hep ortalama. Ee, onun haricinde bu kira giderinin haricinde ikinci kalem market gideri. Yani mutfak masrafları diyebiliriz. E, market giderleri için de ortalama e, fiyat öğrenci için iki yüz elli euro. Şimdi bu gideri e, nasıl düşürebilirsiniz onu söyleyeyim. Şimdi öğrencilere birçok markette, Conad'da, Carrefour'da, Pam'da, bu marketlerin birçoğunda öğrenci kartları olabiliyor. Bunlara öğrencilere ekstra indirim yapıyorlar. Mesela örnek veriyorum yüzde beş, yüzde on veya işte yurdunuzla anlaşmalı olduğu bir market varsa e, onlarda mesela işte indirim kartı var. İndirim alabiliyorsunuz. Bunu böyle yıl sonuna vurduğunuzda veya ay sonuna vurduğunuzda ciddi e, bu şekilde indirimli aldığınızda ciddi e, fiyat düşüşleri oluyor market fiyat e, market masraflarınızda. Onun haricinde şunu ekleyeyim. E, yani İtalya'da marketlerde, özellikle büyük marketlerde, e, zincir marketlerde çok fazla ürünler indirime giriyor. Yani örnek veriyorum dört tane büyük makarna markası var. İyi makarna markası. Bunların normalde beş yüz gramlarının fiyatları ortalama bir buçuk euro. Ama ben hiçbir zaman bir buçuk euroya almadım bu makarnaları. Her zaman bir tanesi bu kaliteli makarnalardan bir tanesi mutlaka e, markadan markaya değişiyor. İşte her hafta değişiyor bu markalar. Mesela seksen sente düşüyor veya yetmiş sente düşüyor. Mutlaka ben bu şekilde indirimli alıyorum makarna aldığımda veya işte zeytinyağı aldığınızda mesela örnek veriyorum kaliteli markalar var birkaç tane.
Ee, işte bunların e, işte fiyatları, örnek veriyorum, litresi sekiz euro dokuz euro bandında oluyor. Mutlaka kaliteli bir zeytinyağı işte altı euroya veya beş euroya düşüyor veya işte deterjan alıyorsunuz, aynı şekilde bulaşık deterjanı alıyorsunuz. Mutlaka bir tane marka genelde çok yüksek olasılıkla indirime girmiş oluyor. Bu şekilde indirimden alışveriş yaptığınızda, ki İtalya'da bu çok fazla oluyor. Ve işte öğrenci indirimlerinden de veya işte bu şekilde e, işte bazı indirim günleri oluyor. İşte e, marketlerin işte çarşamba günü olabiliyor, işte başka bir gün olabiliyor. Bu indirim günlerinden, indirimli ürünlerden yararlandırdığınızda bu market alışverişinizde iki yüz elli üç yüz euro bandından iki yüz euro bantlarına ya da iki yüz seksen euro bantlarına düşürebilirsiniz. Ama ortalama olarak biz iki yüz elli euro olarak alacağız. Onun haricinde e, şey ekleyeceğim. E, dışarı işte aylık e, harcadığınız eğlence masrafı. İşte bu da aylık yüz yüz elli euro bandında. yüz elli euro diyelim buna da. İşte dışarıda yemek yeme, kahve içme gibi masrafları buna dahil edebilirsiniz ama yani bu şunu söyleyeyim İtalya özelinde. E, mesela burada genelde e, mesela kahve içiyorsunuz, ortalama iki euro. Her yerde aşağı yukarı aynıdır. üç aşağı beş yukarı. Ee, yani çok güzel bir yerde de mesela kahve iki euroya içebilirsiniz. Veya işte e, dışarıda iyi bir yerde tiramisu yediniz. beş altı euro ortalama. Hani aşağı yukarı her yerde aynıdır. Yani burada genel olarak fiyatlar hep standart. Çok böyle fiyatlar arasında uçurumlar yok. Ee, ve yani şunu da söyleyeceğim. Market fiyatları ve e, dışarıda yeme içme konusunda son zamanlarda Türkiye'de çok ciddi bir enflasyon olduğu için ve İtalya'da da e, euro olarak bir enflasyon olmadığı için Türkiye'de birçok ürünün fiyatı euro bazında arttı. İtalya'da sabit kaldı. Bu da T L'ye çevirdiğinizde, buradan aldığınız birçok şeyi T L'ye çevirdiğinizde İtalya'da daha ucuz olmasına yol açıyor. Yani bunu biz gelen buraya velilerimizden de duyuyoruz. İşte Türkiye'den geldim, işte Türkiye'ye göre market fiyatları çok daha uygun T L'ye vurduğumuzda da veya işte dışarıda bir şeyler yiyip içtiğimizde daha uygun dediklerini çok fazla duydum. Ya da yani şunu da söyleyeyim, mesela pizza yiyorsunuz İtalya'da. Aşağı yukarı standarttır. Como Gölü'nde de yeseniz, Como Gölü'nün hemen yanında bir pizzacıda da yeseniz, burada işte Torino merkezde de yeseniz, Milano'da da yeseniz aşağı yukarı pizza fiyatları mesela sabittir. Aynı şekilde kahve fiyatları aşağı yukarı sabittir. Çok turistik bölgeler olmadığı sürece aşırı e, yani çok böyle e, hani pahalı bir yerde olabilir ama çok nadirdir yani bunlar. Genelde turistik bölgelerde belki bu şekilde olabilir. Ee, bunu söyleyebilirim. Yani buna da ortalama yüz elli euro diyelim. Onun haricinde ulaşım masrafı. Ulaşım için e, ben kendim üzerine, yani kendim söyleyeceğim. Ee, benim bulunduğum şehirde Torino'da iki yüz elli sekiz euro yıllık ulaşım kartı. Genelde öğrenciler burada yıllık ulaşım kartı alıyorlar. Bir yıl boyunca burada eğitim gördükleri için. Ee, yıllık şekilde alınabiliyor maksimum. Ee, işte iki yüz elli sekiz euronun yüz yetmiş euro civarını okul size iade yapıyor.
Ee, bunun için de iadeye başvurmanız gerekiyor. Nisan ayında e, işte e, akademik takvim Ekim ayında başlıyor veya Eylül'ün sonunda başlıyor. Nisan ayında genelde bu okul e, okul genelde bu şekilde iade yapıyor. Yani aslında biz ulaşıma çok fazla para vermiyoruz. Yani yıllık seksen doksan euro. Bunu aylığa vurduğumuzda on euro gibi düşünebiliriz. Yani ortalama olarak hesapladığımızda bir öğrencinin altı yüz euro kira masrafı, iki yüz elli euro market masrafı, yüz elli euro işte eğlenceye ayırdığı masraf, artı on euro da ulaşım masrafı, toplam bin on euro gibi düşünebilirsiniz. Yani bunu biraz da üç aşağıya beş yukarı hani biraz daha arttırdığımızda işte bin euro bin iki yüz euro arası gibi düşünebilirsiniz. Tamamen ortalama bir rakam bu arada. Bu çok daha yukarıda olabilir. Öğrencinin kişiden kişiye göre masrafları değişiyor çünkü. Çok daha yukarıda olabilir. İşte daha aşağıda da olabilir yani işte altı yüz yedi yüz euro ya da kira dahil geçinen insanlar mutlaka vardır burada. Ee, şimdi bunun haricinde şunu eklemek istiyorum. Bu, e, bu tabii e, şey masrafına girmiyor aslında. E, aylık gidere girmiyor ama giyim kuşam yani bu İtalya'da bir şeyler aldığınızda, kıyafet aldığınızda veya ayakkabı aldığınızda burada outletler var. Şehir merkezine göre çok daha uygun fiyatları. E, mutlaka hani outletlerden alışveriş yapacağınız zaman outletlerden alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. E, ciddi indirimler oluyor. Mesela ben hani Nike'ın bir ayakkabısını almıştım mesela yüz euroluk bir ayakkabıydı. otuz euroya düşmüştü ve çok kaliteli bir ayakkabı. Yani Türkiye fiyatına da baktım sonra işte yedi bin liraydı mesela o ayakkabının Türkiye fiyatı. Yani bu şekilde çok ciddi indirimler olabiliyor. Hatta bazen böyle işte yılda iki üç kere olan indirimler oluyor. İnanılmaz böyle yüzde yetmiş, yüzde seksen büyük markalarda indirimler olabiliyor. Bu şekilde alışveriş yapmışlığım da oldu. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, yani giyim kuşam için outletlerden alışveriş yapmanız da ciddi fark ediyor burada. Ee, ve gerçekten kaliteli oluyor ürünleri de. Ee, yani şunu da söyleyeceğim. Mesela market konusunda da mesela burası sadece ucuz değil. E, aynı zamanda daha kaliteli yani. Buradaki ürünlerin bir standartı var. E, yani Türkiye'de mesela bu konuda e, işte çok hani denetim buradaki kadar olmuyor. Avrupa'daki kadar olmuyor. Avrupa'da belli bir işte aldığınız gıdanın işte ya veya aldığınız herhangi bir ürünün çok ciddi e, denetimlerden geçtiği için burada yani yediğiniz içtiğiniz ürünlerde ister istemez belli bir standartta oluyor. O da çok hoşuma gidiyor benim İtalya açısından. E, ortalama bu şekilde bir öğrencinin bin euro bin iki yüz euro bandı dedik. E, aylık masrafı soru, soruyla cevaplamış olduk. Onun haricinde şuna da değineyim çok kısa. E, burada birçok Türk öğrenci burs alıyor. E, çok fazla alan öğrenci. Yani buna tabii ki güvenilerek, garanti görülerek hiçbir şekilde gelinmez. Ama e, yani burs aldığında da bu işte bin euroluk masrafın e, yıllık sekiz bin euro ortalama buradaki burs e, birçok bölgede. Yani aylık sekiz yüz euro gibi düşünebilir, düşünürseniz on ay buradasınız çünkü İtalya'da iki ay tatil Türkiye'ye dönüyorsunuz.
Ee, yani işte bu bursu da masrafınızdan düşebilirsiniz. Burs alan öğrenciler ki çok fazla Türk öğrencilerin birçoğu bu bursu alıyor. Bu masraf eğer burs aldığınız takdirde hani bin iki yüz eksi sekiz yüz ya da işte bin eksi sekiz yüz gibi ya da işte ne kadar aylık masrafınız sekiz yüz euroyu aylık olarak düşebilirsiniz. Çünkü bunu tamamen karşılıksız bir şekilde alıyorsunuz. O yüzden İtalya aslında ben burs durumundan dolayı da çok tercih ediliyor ama burs almasanız bile, bursa hiç başvurmasanız bile şunu söyleyebilirim. Ee, yani gerçekten İstanbul'da, Ankara'da veya İzmir'de okuyacaksanız ve şehir dışından bu şehirlere gelecekseniz, yani örnek veriyorum İstanbul'da okuyacaksınız ve işte Adana'da ok- oturuyorsunuz, İstanbul'da okuyacaksınız. Yani kesinlikle masrafınız K Y K'da kalmadığınız koşulda kesinlikle masrafınız işte İtalya'daki e, birçok şehirden daha fazla olur. Ankara'da aynı şekilde, İzmir'de aynı şekilde. E, çünkü Türkiye'de şu an hani Euro'ya da vurduğunuzda aylık birçok öğrencinin bu büyük şehirlerdeki masraflarını bin euroyu çok rahat bir şekilde geçiyor. E, bütün masrafları göz önünde bulundurduğunuzda. O yüzden hani burs olsun veya olmasın şu an İtalya'da eğitim almak e, T L bazında da çok pahalı değil. Bunu söyleyebiliriz. E, son olarak şunu da ekleyelim. İtalya'da okuyan arkadaşlar, bu videoyu izleyen arkadaşlar aylık ne kadar e, maliyetleri ne kadar, işte aylık ne kadar harcıyorlar. Bundan mutlaka videonun altına yazsınlar. Gelecek arkadaşlarımız için fikir olsun, bir veri seti olsun. E, bu tabii çok kişiden kişiye göre değişen bir değer. Dediğimiz gibi bunu da zaten yorumlarda göreceksiniz. Onun haricinde e, bütün başvuru sürecinde ilk başvuru aşamasından vize, sonra burs işlemleri, İtalya'daki resmi işlemler, fiskal kod alımı, oturum iznine başvurma, bütün İtalya'daki geri kalan resmi işlemler, onun haricinde konaklama, ayarlama ve bütün hatta okula geldikten sonra okul derslerinde bile yardımcı oluyoruz. E, sınav hazırlık kursları, İtalya öncesi, İtalya'ya geldikten sonra üniversitedeki dersler. E, her konuda İtalya'dan ilk adım attığınızdan mezun ol- olacağınız süreye kadar bütün konularda Ada Edu destek sağlıyor. Bizden de bu konuda profesyonel destek almak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz Instagram üzerinden. Ee, kendinize iyi bakın. Bu şekilde videoları, bilgilendirici videoları kaçırmamak için de kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.